Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, haftalık burç yorumları bakalım. Kartlarımız İkizler Burcu için bize neler söyleyecek? Bugün on beş Mayıs Pazartesi günü, bugünden haftaya pazartesiye kadar olan süreç için niyet edeceğim ve kartlarımı çekeceğim. Hadi bakalım siz de aklınızdan, kalbinizden geçen sorularınızı düşünün. Adalet kartı, Kılıç beşlisi. Şimdi sevgili İkizler Burcu, diyorsun ki hak ne zaman yerini bulacak? Ne zaman ben hak ettiğimi elde edeceğim? Ne zaman hak ettiğime kavuşacağım diye şu anda derin derin düşünüyor olabilirsin. Ve, e, özellikle de son dört beş aydır canın biraz sıkılmış olabilir. Verdiğin kararları biraz sorguluyor olabilirsin ve, e, acaba doğru mu yaptım? Bu beni, e, istediğim hedefe götürecek mi diye böyle aklında bir takım, e, soru işaretleriyle dolaşıyor olabilirsin. Ve kartın mesajı der ki bu hafta özellikle de salı çarşamba gününün enerjisine çok dikkat et. Çünkü buralarda alacağım bir takım haberler var. E, duyacağım bir takım şeyler var ve bunları, e, sanki bu haberleri alıp bunları duyduktan sonra sen çok hızlı bir şekilde harekete geçeceğinden bahsediyor. Hemen bir şeyler yapmak isteyebilirsin, harekete geçmek isteyebilirsin ya da aa işte bu haber geldi hemen şunu yapayım deyip böyle bir işe koyulabilirsin. E, hevesleneceğini, enerjinin yükseleceğini söylüyor sevgili İkizler Burcu. E, burada aslında şöyle bir şey fark edeceksin. İstesen daha önce de, e, bu konuyu üstünden atabilirmişsin ya da, e, istediğini daha önce de elde edebilirmişsin. Ama belki de diyeceksin ki hani zamanı değilmiş demek ki. Şimdi olması gerekiyormuş. Belki aşkla ilgili bir konu. E, bunu daha önce de konuşabilirdik ya da neden şimdi konuşuyoruz, niye şimdi ki? Daha önce de aslında olurdu diyeceğim bir takım şeyler var. E, ama öyle ya da böyle eninde sonunda hani tatlıya bağlanıyor ya da sonuca ulaşıyor gibi, e, görüyorum. Hatta seni sıkan bir şeyden kurtuluyorsun. E, düşün düşün kafayı yediğin bir şey olabilir. Çözüm bulamadığın bir şey olabilir. Sanki salı çarşamba günü böyle gayet güzel rahatlatan enerjiler sana geliyor sevgili İkizler Burcu. Ve kader çarkı hayatının önemli bir döneminde olduğundan bahsediyor. Ee, şimdi aşk hayatınla ilgili bir ikilem yaşıyorsan bu kişiyle tamam mı devam mı, e, diye bir ikilemde olabilirsin ve, e, belki de hani devam dersen, e, bundan sonra, e, hayatın belki de geri kalanında gerçekten bu kişiyle, e, yol alacak olabilirsin. Yani belki de gerçekten uzun süreli ilişki yaşayacağın kişiyle zaten karşılaştın sevgili İkizler Burcu. E, ve böyle bir seçim içerisinde hissediyorsun kendini. Hani burası doğru, bu doğru kişi mi sorusunu çok fazla kendine soruyor olabilirsin. Ya da işinle ilgili, aa, böyle Hani oldu herhalde bu sefer dediğin bir şeyler var. Ee, ve hani sen de şey modundasın. Ya bu sıkıntı da üstümden kalkıyor gibi ama hani kalkıyor mu acaba? Salı çarşamba günü bunu e, net bir şekilde görmeye başlayacağından bahsediyor kartın mesajı. Ve devam ettiğimde şimdi burada bir e, seçim yapılacağından bahsediyor sevgili ikizler. E, sen uzun süre ilişki yaşayacağın kişiyi buluyor olabilirsin. Ya da diyor sanki zaten benim hayatımda birisi var, onunla ciddi, uzun vadeli bir ilişkinin kapısını açıyor olabilirsin. Fakat bu noktada sanki birisi e, dışarıda kalacak. E, birisi istemiyor olabilir ya da kıskanıyor olabilir, karşı çıkıyor olabilir. E, onun isteği dışında olacak sanki bu. E, aman canım, iki insan birbirini seviyorsa başkalarına ne oluyor, öyle değil mi? E, bu belki o kişiye de sırtını dönmeni gerektirecek bir şey. E, senin çevrenden birisi olabilir ya da e, belki de aslında doğru kişinin kim olduğunu biliyorsun da e, şu anda belki başka birisiyle görüşüyorsun ama aklın kalbin hep o kişide. Hep dönüp dolaşıp aynı kişiye gidiyorsun. Ee, ve hani bu kişi de gerçekten belki de hayatına geliyor ve e, sen o diğer kişiyle de e, vedalaşıyorsun gibi bir durum söz konusu söz konusu olabilir. Ve devam ettiğimde e, evet bir ayrılık süreci var ama bu ayrılık tatlı bir ayrılık. E, sen doğru kişiye gidiyorsun ve e, o kişi de sanki geride kalıyor gibi bir durum. Ee, yani karşı taraf için biraz üzücü olabilir bu durum. Ee, aslında senin için de biraz üzücü. Yani o da sana güzel şeyler hissettirmiş. O da hani kötü bir şey yapmamış yani sonuç olarak. Ee, ama bir tercih yapıldığında diğeri çok daha ağır basıyor diyor kartın mesajı. Ve burada ben bir söz verileceğini görüyorum. Ee, hem sen kendine bir söz veriyorsun. Ee, hem de karşı tarafa bir söz veriyorsun. Birbirinize söz veriyorsunuz aslında aşk anlamında. Ee, belki bundan sonra birlikte olalım artık, hani kopmayalım. Biz devam edelim. Hani bu kadar şey oldu, gene döndük dolaştık. Birbirimize geldik. Demek ki biz birbirimize aitiz e, diyebilirsiniz. Peki devam edelim bakalım. Şimdi burada şöyle bir şey görüyorum. Am, Bir konuşma e, senin elini ayağını bağlamış. Birisinin bazı lafları, söylediği bazı şeyler var sevgili ikizler. Yani onun bu söylediği şeyler karşısında e, sen kifayetsiz kalıyorsun. Senin yapabileceğin bir şey yok. Elinden gelen bir şey yok. Yani o bunu yaptı ya da bunu söyledi ya da söylemedi. Hani sen bunun karşısında hiçbir şey yapamıyorsun. Beklemek dışında. Böyle bir noktada olduğunu görüyorum. E, her şey karşı tarafta e, bekliyor. E, her şey onun bir şey yapmasıyla sanki başlayacak gibi duruyor. E, kendisi ne yapıyor diye baktığımda kendisi de beklediğini söylüyor. Peki neyi bekliyor ki acaba bu kişi? Yani bu hafta da o da bekleme halinde. Ee, belki bu başka bir arkadaşıma enerjim tutmuş olabilir. İki taraf da şu anda e, bekleme halinde gözüküyor. Peki şimdi güzellerim, bana en çok e, merak ettiğiniz, cevap almak istediğiniz soruyu düşünün, sorun bakalım. E, ama bu soru böyle cevabı evet hayırlı bir şey olmasın. Hani olacak mı olmayacak mı değil de nasıl olacak olabilir? Çözüm nedir olabilir? E, ne yapmalıyım olabilir? Hani e, evet hayırlı olmayan açık uçlu sorular sorarsanız tarot bu noktada çok daha iyi cevaplar e, verebiliyor. Ve sorunuzu sorduktan sonra da sizden ricam aşağıdan abone oldan mutlaka abone ola basmış olalım. Çünkü benim enerjilerim, güzel yorumlarım abone olan arkadaşlarım için böyle niyet ediyorum. Aşağıdan abone ola basalım, sorumuzu soralım ve şimdi bakalım kartlar bize sorduğunuz soruyla ilgili ne mesajlar verecek. Değnek dörtlüsü, Azize kartı, bak. Am, eğer ki aşk hayatınla ilgili sorduysan, beklenmedik bir karşılaşma, beklenmedik bir birliktelik. Bu belki de umduğun kişi olmayabilir, başka birisi olabilir. Fakat ım, çok da tek bir kişiye odaklanma diyor kartın mesajı. Yani öyle birisi gelir karşına çıkar ki onunla çok mutlu olursun, çok güzel şeyler yaşarsın. Dünyadaki tek insan o insan değil diye bir mesaj aldım şu anda. Eğer ki hani seni tercih etmemiş olan birisi varsa sen de onu tercih etme. Belki de en doğrusu bu. Ama seni mutlu edecek e, birisi mutlaka var. Ve e, hani biz o zaman neden karşılaştık ki? Niye bu ilişki yaşandı ya da neden e, yollarımız kesişti eğer başkası varsa diyorsan içinden. E, bu noktada kartın mesajı e, böyle olması gerektiği için diyor. Yani e, yollarınız ya da yaşayacaklarınız bu kadarmış. Ya da e, orada bitiyormuş zaten hikaye. Hani senin için şimdi yeni bir yol açılıyor. Önündeki yola bakman gerekiyor. Evet, burada bir karşılaşmam var. Ee, ama yeni birisinin enerjisinin daha yüksek olduğunu e, söylüyor. Yani orada bitmiş çünkü o hikaye. Bir şekilde çıkması gerekiyormuş karşına ya da bunlar yaşanması gerekiyormuş. Orada alman gereken bazı tecrübe anlamında dersler varmış sevgili ikizler. Böyle bir şey söylüyor. Yeni birisinin enerjisi var, daha yüksek ve buraya odaklan, daha iyi olacağından bahsediyor. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için Soru sorup detaylı uzun yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki güzel enerjiler daha hızlı size ulaşsın. Tekrar görüşmek üzere.